Sevgili çocuklarım merhaba. Bugün bu testle birlikte sadece Türkçeden 29 tane soru çözmüş olacağız inşallah. Yani rehberlik öğretmenimizin paylaştığı o program doğrultusunda önemli bir yol kat ediyoruz biz de. Başlayalım birinci soruyla. Kameramda bir sorun oluştu. İnşallah bir sonraki derse kadar onu çözeceğim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıcak sözcüğü diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Sıcak sözcüğünün arkadaşım bir samimi anlamı vardı. Mecaz anlam yani. Diğeri ise ısısı yüksek. Bu yaz Antalya çok sıcak geçecekmiş. Burada gerçek anlamıyla kullanılmış. Bu sıcakta dışarı çıkmayı düşünmüyorsun değil mi derken burada da gerçek anlamda. Sıcaktan mutfaktaki sebzeler bozulabilir elbette. Isı meyveleri bozar. Bu da gerçek anlamındadır. Zaten dışarıda Denizli kaldı. Beni çok sıcak karşıladı. Samimi yani mecaz kardeşler. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük vardır? Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum kardeşler. Terim anlam özel bir sözcük anlamıdır. Mesela perde sözcüğüne bakacak olursak. Bu sözcüğü tek başına değerlendirdiğimizde bu gerçek anlamlıdır. Ama tiyatronun bir bölümü şeklinde kullandığımızda terim anlam kazanıyor. Ama arkadaşlar offside sözcüğüne baktığımızda offside sözcüğü tek başına da kullanılsa futboldaki terim anlamlı bir sözcük oluyor. O halde bir sözcük özellikle perde örneğinde olduğu gibi cümledeki kullanımına göre mecaz, gerçek veya terim olabiliyor. Hadi bakalım. Her gün kardeşimle ders çalışmaya dayıma gidiyoruz. Burada arkadaşlar. Hocam kardeş biyoloji biliminin, canlı biliminin bir özel sözcüğü değil midir? Değildir. Gündelik hayatta kullanılmış çünkü burada. Kolundaki saati kim hediye etti? Burada da yok arkadaşlar. Kahvaltı için marketten peynir ve zeytin al. Hocam gastronomi biliminin bir özel sözcüğü değil midir? Gastronomi gıda bilimi miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Burada da öyle bir şey yok. Gündelik hayatta kullanılmış. Ama teleskop arkadaşlar sadece astronomide kullanılabilir. Teleskopla sadece nereye bakılır? Uzaya bakılır. O halde teleskop buradaki gök biliminin, astronomi değil, gök biliminin özel bir sözcüğü. Meyve, mera, mesken, menfaat, meddah kelimelerinin sözlükteki sıralanışı nasıldır demiş. Kardeşler ilk iki harfler aynı ise üçüncü harflere baktım. D harfi diğerlerinden önce gelir. Meddah.
Adana elendi gitti. O zaman arkadaşlar Y harfi de en sonda mı gelir? V, Y, Z. Meyve de sonda. Şu ikisini ben eledim gitti. Bunları değerlendireceğim arkadaşlar. K, L, M, N. Bak bu önce gelir. N, P, R, S. O halde arkadaşlar menfaat nerede olacak? En önce olacak. Şurada bunların ikisini eledik. Sonrasında Mera olacak. Mera da burada, Ceyhan'da bulduk doğru cevabı. Aşağıdakilerin hangisinde su sözcüğü bir deyim içinde kullanılmıştır? Buranın suyu çıktı. Kardeşler mesela biz bir kafeye gideriz ve deriz ki ya buranın da suyu çıktı, bir daha gelmeyeceğim. Çok kalabalık olduğunu görürüz. Burası eski önemini yitirdi. Burası artık kıymetini kaybetti anlamında suyu çıkmak ifadesi kullanılıyor. Bu bir deyimdir. Su sözcüğü de deyimin içinde kullanılmıştır. Kışın soğuktan korunmak için boğazlı kazak giyiyordum. Soğuk burada ısının düşmesi anlamına mı geliyor? Aklımıza ilk bu mu geliyor? Evet arkadaşlar. O zaman bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına biz gerçek anlam diyoruz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Demin tekrar ettik, akla gelen ilk anlam. Canı sıkkın olduğu için misafirleri soğuk davrandı. Isısı düşük mü davranmış? Hayır arkadaşım. Kötü davranmış. Burada mecaz. Yorgunluktan yapacakları aklından tamamen gitmiş. Yapacakları bir kişinin aklından hadi bana eyvallah, görüşürüz, hadi kendinize iyi bakın deyip gider mi? Gitmez arkadaşlar. Unutmak anlamında kullanılmış burada. Ahmet öğretmeninin gözünden düştü. Kardeşler, bu gözden düşmek nedir? Bir deyimdir. O zaman deyimde sözcükler gerçek anlamında mı kullanılır? Hayır, gerçek anlamında kullanılmaz arkadaşlar. Burada bir kişinin gözünde bulunamayız ve oradan düşemeyiz. Dün yola çıkan otobüs İstanbul'a varmış. Kardeşler, buradaki varmış ifadesine çok dikkat ediyorsunuz. Çünkü burada arkadaşlarım mecaz anlamıyla kullanılmamış. Var cümlede hangi anlamıyla kullanılır normalde? Mevcut anlamıyla kullanılır. Ama burada hangi anlamıyla kullanılmış? Ulaşmak anlamıyla kullanılmış. Hocam nasıl burada yok? Kardeşler, var sözcüğü burada eş seslidir. Yani gözünü sevdiklerim, dur. Bu iki sözcüğün ikisi de hangi anlamındadır?
Gerçek anlamındadır deyip noktayı koyalım. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinin eş seslisi yoktur? Eş sesli. Sesteş, aynı ses, aynı harf. Arkadaşlar yan sözcüğüne baktığımızda yan bir sıcağın bizi yakması var. İki de şöyle yan durmak. Nasıl duruyor? Yan duruyor. Doğru duruyor. Dik ve yandan bahsediyoruz. Eş seslisi var. Bütün otel odaları dolu olunca kardeşler bir boşun tersi olan dolu, bir de gökten düşen bir yağış türüydü değil mi bu? C'ye baktığımızda onun gözünden arkadaşlar bir görme organımız olan göz, bir de masanın gözü bulunuyor. Burada da sesteş olan sözcük var ancak deniz sesteş değildir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Çocuklar bu tür sorularda şuna dikkat edin. Bir sözcüğün olumsuzu onun zıttı değildi hatırlarsanız. Köyden şehre giden geri gelmeyince köy nüfusu giderek düşüyor. Bakalım gitmek, gelmek kardeşler burada var. Cevabını bilmediğin soruları soru ve cevap burada da var. Bildiği şeylerin yanında bilmediği şeylere de yorum yapıyor kardeşler. Burada olumlu bilmek, olumsuz bilmemek, bunların arasında zıt, git şuradan. Bunların arasında zıt anlam ilişkisi bulunmuyor. Olumsuzluk bulunuyor. Üst, alt. Burada da gördüğünüz gibi zıt anlamlı sözcükler bir arada.